Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün eli pamuğu ikili
parmak
Tek tek konuşun ama. Tek tek.
bir abı koşu, abı koşu, abı koşu. İyi arkadaşlar. Beni yapıştıracak, bir yapıştıracak ha. Bir kuracak.
Anne ben ablacığım ben sen konuşmayı bilmiyorsun ya.
Ben konuşuyorum.
Tamam, şimdi ablam konuşsun.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çay yapacağım. Parmak boyası yapacağız. Bir de çok güzel yapacağız. Tabaklarımız da böyle.
Tabakısı öyle.
Şimdi ellerinizi koyun, iki elinizi koyun içine dağıtın. Böyle dağıtın.
Anne ben böyle yapmak istiyorum.
Öyle yap işte. Al böyle böyle yapın.
Ama şunu istiyorum.
Amine oradan al. Böyle iki elini birleştirerek böyle yap.
Yapayım mı?
Yap. Tamam. Tamam. Şimdi al böyle yap. Şimdi şöyle yapın ellerinizi. Bastır Elif oraya, bir renkleri hepsini al.
Hayır.
Bütün renkleri al. Böyle yap. Renk de kat biraz.
Bütün renklerden yapacağım.
Şey oldu.
Tamam, gel şimdi basalım.
Benimki birazcık çok kötü oldu.
Bir şey adı
Şimdi bas, iki elinle bas.
Bak.
Evet, tamam. İki elini birden bas bakayım buraya. Ablan gibi yap.
Tam bir şey.
Ayağa kalk. Kaldır bakayım.
Anne.
Dur. Amine sen kaldır önce. Tamam, bekle.
Önce.
Elif bekle, seninkine geliyorum. Kaldır bakalım.
Sen parmaklarını
Evet. Bir tane daha yapalım. Bu burada kenarda kalsın.
Zaten yeri var.
birazcık bu renklerden takalım.
Parmaklarını açarak koy Amine. Bak şimdi. Amine şöyle yap. Şöyle bak. Aç şimdi koy. Tamam, yavaş.
Bana da anneciğim.
Kaldır şimdi. Kaldır.
Anne ben yapabilir miyim?
Tamam. Sen de parmaklarını açarak.
Oy. Oy.
Evet, şöyle oldu.
Anne bence bunları asalım.
Çok güzel. Asarız, evet. Şimdi elleri yıkama vakti ama.
Ya arkadaşlar. Anneciğim birazcık boyasa çok iyi olur mu?
Bir tane yapayım, bir tane arkadaşlar. Bir tane, bir tane.
Çok yaptınız ama.
Ay bu kadar.
Ay bir tane. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Çok güzel olmuş mu diye.
Biraz da kırmızıdan al Elif.
Evet alıyorum.
Şimdi sadece kırmızıyı al. Şuradaki kırmızı ve sarıdan al. Al.
Kırmızı da sarı.
Al, birleştir. Biraz daha, biraz daha al. Ama öyle yaydırma.
Neyse.
Al böyle biraz sür. Ha, diğerisinden de al, tamam.
Anne.
Renkli olsun çünkü. Yap şimdi.
Ben benim dedi.
Kaldır.
Ya bana.
Tamam.
Çok güzel.
Elif koş ellerini yıka.
Bana nerede?
Benim tabağımı verir misin anneciğim? Tabağımı ver.
Tamam, orada yıkanmaz.
Ama anne.